Herkese merhaba. Bugün Esin'le birlikte Sinbo'nun epilasyon cihazını inceleyeceğiz. Yaklaşık on yıllık bir ürün. Belki şu an aynı ürün olmayabilir piyasada. Peki niye çekiyoruz? Bu ürünler yaklaşık olarak şekil ve biçim değiştirerek benzer şekilde tekrar piyasaya sürülüyor ve modeller farklılaştığı için uzun kullanıcı deneyimi maalesef olmuyor. Biz genel olarak Sinbo ürününden bahsedelim. Siz de ona göre yeni ürünleri buna göre kıyaslayabilirsiniz. Sanırım şu an piyasada yok bu.
Yok, yenileri var, kare gibi biraz. Ben Sinbo deyince mesela uzak dururum. Hemen bozulacağını düşünürüm. O an niye aldım, anlık acele mi gerekiyordu? O an almışım. Ama on yıldır, belki on iki on üç yıldır hala taş gibi.
Ay, biraz şeye benziyor. Pokemon şeylerine <laughs> benziyor. Seni seçtim Balbazar.
Evet, güzel aslında.
<laughs> Acaba o zamanlardan kalma bir şey olabilir mi? Zannetmiyorum ama tasarımı çok değişik ya.
Güzel bence tasarımı.
Bence hoş bir tasarımı var.
Tatlı.
Ee,
Şarjlı değil, kablolu. Acaba eskiden <laughs> şarjlı mıydı?
enteresan bir şey.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Yani kabloluysa niye bunu böyle bir şarj yapmışlar?
Kabloyla çalışıyor şu an. Kablolu çalışıyor. Ş- şarjlı kullandığımı hatırlamıyorum.
Şarjlı mıydı? Bence o şarjlı.
Çok uzun zaman olduğu için şu an kablolu çalışıyor.
Şu an kablolu çalışıyor. Şarjlı çalışmıyor değil mi?
Çalışmıyor.
Evet. Yani bilmiyoruz. Muhtemelen artık şarjları vardır zaten de.
Evet, olabilir.
Peki tipi hoş. Uzay mekiği gibi. Arada bir...
Şey böyle çok sağlam. İnanılmaz sağlam.
O senin yığdığın eşyalar arasında görüyordum bunu. Arada ne olduğunu <laughs> bilemeyip kenara kenara itiyordum. Demek ki epilasyonmuş.
Evet.
E, peki. Şimdi bu epilasyon ya tabii kadınlara özgü bir şey de erkekler de gerçi kullanıyor ama e, böyle cımbızlanmayı biz pek sevmiyoruz.
Prize taktım. Şöyle bir çalıştıralım.
Çalıştıralım. Üzerinde
Asla bak şöyle asla deriye zarar vermiyor.
deriyi tutmuyor.
Deriyi tutmuyor. Kesmiyor.
Kollarını da bir denesene.
Sadece tüyleri alıyor. Kollarımı almadım, hiç almayayım.
<laughs> Yani çok küçük küçük cımbızlar var ve bu cımbızlar sürekli tüyleriniz etrafında dönüyormuş gibi. Ver bakalım, kendimi feda edeceğim. Şu an kendimi feda ediyorum. Sadece kolumu içeri alayım.
Kolundan alayım mı? Sonra çok büyük büyürse.
Al. Bir şey olmaz.
Şu parmağını şuradan alayım.
O daha çok acır.
Acır.
Evet. Au. Ya o kadar acıtmıyor be.
E ince tüyler ya, aldı.
Şu kola doğru yap bakayım.
Yapayım mı?
Yap. Ha. Bırak.
Şey yapmıyor, acıtmıyor zaten. Tüyler ince olunca acıtmıyor.
Aa. Bu arada hiç korktuğum kadar acıtmadı.
Ha, ağda gibi bir şey değil.
Kadınlar bizi kandırıyor.
Hayır, ağda niye acıtıyor?
<laughs>
Ağda deriyi de kaldırıyor çünkü. Sadece tüyleri değil, deriyi de kaldırıyor. Üst deriyi.
E insan kendine bu eziyeti ne yapar mesela bu varken?
Eskiden yokmuş.
Ha, bugün hala ağdayı kullanan insanlar var.
Hala çünkü şey çok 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 böyle küçük sarı tüyleri almayabilir.
Ha, pürüzsüz bir kıvam o, o, pürüzsüz bir kıvam olmuyor.
Tamamen tüysüz kalmak için belki, bilmiyorum.
Şimdi ben koluma bakayım. Bayağı aldı bu. Biraz da yoluyor gibi de.
Alıyor alıyor. Yolmuyor yolmuyor, kökünden çıkarıyor.
Kökünden mi çıkartıyor?
Heh.
Ama şöyle söyleyeyim.
Ama şey biraz tutuşu eskimiş de olabilir tabii.
Ya on yıl sonrasında
Ben kullanıyorum hala. Çok sık kullanmıyorum.
tam tam almadı ama bayağı almış ya da koparmış da olabilir. Ama kopma hissi olmadı. Şöyle söyleyeyim, çok acımadı açıkçası. Ben çok korkmuştum. Ee, öyle filmlerde <laughs> erkekler kollarını aldırınca çok can yanıyor.
Hayır, bu acıtmıyor.
Bence gayet iyi. Mesela erkekler için söyleyeyim, hani böyle göğüs kıllarını falan almak isteyenler yanaklar alıyor mu?
Yanakları da alabilirler. Yanakları alıyorlar ya. Bilmiyorum, şuraları alıyorlar ya bazıları.
Deneyemeyeceğim şu anda. Ee, ama böyle şey gibi, çok küçük küçük ya cımbız gibi değil de böyle bir şeyler böyle hafif hafif batma da demeyeyim. Hafif hafif çekiyormuş.
Elektrik çarpıyormuş gibi. Küçük küçük elektrik çarpıyormuş gibi.
Çok çok küçük. Öyle çok bir can yakıcı bir durum yok tabii ki hassas bölgeler dışında.
E, can yakıyor olsa ben zaten kullanamazdım.
Evet, canı çok kıymetlidir. Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Bu varken neden lazer aldın mesela? O ürünü daha sonra inceleyeceğiz ama.
Lazeri neden aldım? Tamamen kurtulmak için aldım.
Kurtulmak için. Bunu da hala kullanıyorsun ama.
Kullanıyorum çünkü lazerde tamamen kurtulamadım.
Ha, lazer kökünü tedavi etmek için, bu alman için gerekiyor.
Onu diğer videomuzda anlatacağım. Hı hı, bu alıyorsun. Bu şey kökünden çıkarıyor ama tekrar büyüyor. Kökünden çıkarıyor, tekrar büyüyor.
Lazer onları yok etmek için.
Lazer tamamen yok ediyor. Hı hı.
Ee, wow, gerçekten ben fiyatı da uygun bildiğim kadarıyla Sinbo'ların ve sağlam.
Uygun. Sağlam. Ben zaten memnun olduğum için çekmek istedim. Memnun olmasam zaten şu an on yıldır elimde olmazdı. Çöpe gitmiş olurdu.
Evet.
Memnun olduğum için hala elimde ve sizinle paylaşmak istedim.
Evet, on yıldır kullanıyoruz. Biliyorsunuz kanalımızın amacı gerçekten uzun yıllar e, dayanıklı, iyi ürünleri sizlerle buluşturmak için videoları çekiyoruz. Şimdi diye şunu söyleyeceksiniz, abi işte bu ürün yok diyeceksiniz. Evet, bu ürün yok ama muadilleri var.
Muadilleri var.
Aynı benzer şekilde çalışıyorlar ve Sinbo hani marka güvenilirliği açısından e, endişe duyanlar için söylüyoruz. Gördüğünüz gibi ürün on yıllık olmasına rağmen hala taş gibi ve iyi çalışıyor. E, Belki batarya şey şarjlı olması orada bir sorun olabilir. Ee, ama bence çok da büyük problem değil. Fiyatıyla kıyaslandığında düşünüyorum. Evet, sen ne düşün?
Şu başta çıkarmayı göstereyim. Ayrıca şu başlık çıkıyor.
Ha, temizlenmesini sormadım, evet.
Şöyle. Hı hı. Şöyle
Bu tüyler nereye gidiyor, çektiği tüyleri?
burada biriktiriyor.
Evet.
Sonra sen açıp temizliyorsun. Fırçası var.
Ha, ayrı bir hazneye girmiyor herhalde.
Fırçayla yok, burada içinde kalıyor veya etrafa yayıyor.
İçinde mi kalıyor? Ha, <laughs> topladığı bir yer yok.
Toplamıyor. Aha, yok. Yani şurada biraz birikiyor ama genelde etrafa yayıyor.
Yani bunu temiz bir yerde, böyle silebilecekleri bir yerde yapmalarında fayda var.
Hı hı, tabii. Evet, böyle temizleyebiliyorsunuz.
Şöyle kapattığımız için de dişliler korunmuş oluyor.
Bir de şey, toz falan tabii uzun yıllar bunun bozulmasını engeller.
Şu kapağın birleşik olması çok güzel. Eğer bu kapak burada olmasaydı bu kapak kaybolmuş olurdu.
Evet, bence tasarım açısından güzel olmuş.
Ben bu kadar sahip çıkamazdım kapağa.
Ya kimse sahip çıkamaz on yılda yani o kapağı kutusuna koy falan filan. Şu an bu ortalıkta öyle geziniyor. Ona rağmen dayanıklı kal.
Yok, gayet sahip çıkıyorum ya.
Ha, kutusuna koydun değil mi?
Canım benim.
Kutusuna koymuş muydun?
Kutusunu hiç hatırlamıyorum.
<laughs>
Hiçbir zaman koymadım.
Bizim büyük sorunumuz kutuları atarız ve böylece ortalıkta duruyor.
Evet.
Ona rağmen dayanması bence bu ürün için gayet avantajlı.
Evet şey yani hakikaten ortalıkta duruyor. <laughs> Sağa sola gitmesine rağmen sadece bir tane çiziği var.
O kadar hassas bir ürün değil.
Evet.
Evet. Evet Esin, ürüne puanın kaç?
Ürüne puanım on üzerinden nasıl kırayım puan? Kıramıyorum. on vereceğim.
Fiyat performans iyiyse on üzerinden.
Bence on üzerinden on. Benim için on üzerinden on. Siz de yorumlarınızı yazın.
on üzerinden on diyoruz.
Sesi de çok değil.
Evet, ürün güzel.
Hala aynı hızla çalışıyor bu arada. Hiç şey yok.
Sinbo'yu kutluyoruz burada.
Tebrikler.
Evet, ürüne puanımız on üzerinden on. Öneriyoruz. Almak isteyenlere yeni modellerini alabilirler. Kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. Çünkü biz herhangi bir ücretli tanıtım yapmıyoruz. Sadece gerçekten memnun olduğumuz ürünleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz.
Veya memnun olmadığımız ürünleri.
Veya memnun olmadığımız ürünleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Uzun vadede kullanıcı deneyimi sunmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlarda bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.